Geçtiğimiz Ramazan Bayramı öncesi Eskişehir'de bir tatlıcıdan ucuz baklava almak için kalabalığın oluşturduğu uzun kuyruk ülkede gündem olmuştu. Kurban Bayramı'na sayılı günler kala aynı mekanın önünde yine kuyruk oluşmaya başladı. Son birkaç gündür oluşan kuyruk bugün otuz dokuz dereceye ulaşan hava sıcaklıklarına rağmen metrelerce uzadı. Sıcakta güneşin altında bekleyemeyen bazı vatandaşlarsa kaldırımlarda oturdu. Baklava almak için kuyruğa giren alıcılar, burada satılan tatlıların hem ucuz hem de lezzetli olması nedeniyle tüm zorlukları göze aldıklarını ifade ettiler.
Baklava çok kaliteli, fiyatı çok uygun olduğu için herkes buraya geliyor. Bayram öncesi, bayram olmadığı günlerde de var burada. Yani üç beş on kişi civarı kuyruk olur. Ben bir saat oldu, bir saattir bekliyoruz. Beklerim yani hiç.
Devamlı alıyoruz. Tadı güzel olduğu için.
Her bayram öncesi böyle mi oluyor?
Evet, hep böyle oluyor.
Kaç saattir bekliyorsunuz abla?
Bir saattir buradayız.
Daha da beklemeye devam edeceksiniz herhalde.
Aynen öyle.
Ne kadar almayı düşünüyorsun abla?
Bir tepsi beş kilo, dört buçuk beş geliyor işte. Ramazan'da daha kalabalık oluyor. Bu ara tabaşa kadar doluyor.